Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde tatlı, akıllı bir balık yaşarmış mercan kayalıklarının içinde. İsmi Fish Oly'ymiş bu balığın. O gece Fish Oly için biraz zor geçmiş. Rüyasında tahta bloklarıyla dünyanın en yüksek kulesini yapacakken her seferinde kulesi devrilmiş ve ne yapıp ettiyse bir türlü kulesini inşa edememiş. Sonunda Fish Oly uykusundan uyanmış, uyandığı sırada gün ışımaya başlamış. Derin bir nefes almış. Uykumda dünyanın en yüksek kulesini yapamadım belki ama şimdi yapacağım demiş. Oyuncak dolabından bloklarını çıkarmış, hepsini dökmüş yere. Sabırla ve dikkatle tahtaları üst üste dizmeye başlamış. Sarı, yeşil, pembe, kırmızı, mor, mavi derken o da ne? Turuncu bloğa uzanırken Fish Oly'nin eli çarpmış kulesine. Kulesi yıkılıvermiş öylece. Üfleyip püflemiş Fish Oly. Dünyanın en uzun kulesini yapmak için kolları yeniden sıvamış. Sabırla ve dikkatle tahtaları üst üste dizmeye başlamış. Sarı, yeşil, pembe, kırmızı, mor, mavi, turuncu, siyah, lacivert, sarı, beyaz, pembe derken o da ne? Geçen gün tabanına astığı süsü yapıştığı yerden çıkıp kulenin üstüne düşmesin mi? Kulesi devrilince Fish Oly hayal kırıklığı içinde "Olamaz!" diye bağırmış. Fakat Fish Oly dünyanın en uzun kulesini yapmakta kararlıymış. Bu yüzden sabırla ve dikkatle tahtaları üst üste dizmeye başlamış. Sarı, yeşil, pembe, kırmızı, mor, mavi, turuncu, siyah, lacivert, sarı, beyaz, pembe, yeşil, mavi, kırmızı, kahverengi, lila, lacivert derken o da ne? Annesinin "Kahvaltı hazır" diye kapıyı açmasıyla Fish Oly'nin dikkati dağılmış. Kulesi yerle bir olmuş. Fish Oly'nin üzüntüden gözleri küçüldükçe küçülmüş, dudağı büküldükçe bükülmüş. "Yeter artık, kule mule yapmayacağım" diye bağırmış. Fish Oly'nin içindeki öfke kırmızı bir balon gibiymiş. Kırmızı balon büyüdükçe büyümüş, öfkesi de arttıkça artmış. Fish Oly hüngür hüngür ağlamış, yerde tepinmeye başlamış. Annesi yanına gelip moral vermeye çalışsa da hiçbir işe yaramamış. Fish Oly'nin öfkesi bir türlü geçmemiş. Kırmızı balon hala çok büyükmüş. Sonunda annesi, "Şu an çok kızgınsın, görüyorum. Sakinleşince konuşalım, olur mu?" deyip odadan ayrılmış.
Fish Oly biraz daha ağlamış, biraz daha bağırıp çağırmış. Derken Fish Oly geçenlerde okuduğu kitabın içindeki öfkeli kırmızı balon balığının hikayesini ve söylediklerini hatırlamış. Öfkeli kırmızı balon balığı ne mi diyormuş hikayesinde? Öfkeli kırmızı balon balığıyım ben. Çok sevinirim işler yolunda gitmeyince. Çünkü o zaman öfkeli balıkları takarım peşime. Beraber öfkeleniriz her şeye. Bağırıp çağırır tepiniriz yerlerde. Kırıcı sözler sarf ederiz sevdiklerimize. Ama ne zaman ki balıklar öfkelendiklerini fark edip içlerinden 10'a kadar sayıp derin derin nefes alıp verip akıllarından güzel şeyler geçirirse öfkelerini dindirirler. O zaman da ne yazık ki benim peşimden gelmezler. Fish Oly içinden 10'a kadar saymaya başlamış. Derin derin nefes alıp vermiş. Geçen gün okulun bahçesinde oynadıkları eğlenceli oyunu hatırlamış. Fish Oly'nin içindeki kırmızı balon küçüldükçe küçülmüş. Öfkesi azaldıkça azalmış. Sonunda öfkesi tümden yok olmuş, yerini sakinliğe bırakmış. Öfkesi geçince Fish Oly dünyanın en uzun kulesini yapmak için kollarını yeniden sıvamış. Sarı, yeşil, pembe, kırmızı, mor, mavi, turuncu, siyah, lacivert, sarı, beyaz, pembe, yeşil, mavi, kırmızı, kahverengi, lila, lacivert, kırmızı, mor, mavi, sarı, turuncu, beyaz, mor, siyah, mavi derken upuzun bir kule oluvermiş Fish Oly'ninki. O sırada kapının aralığından Fish Oly'yi izleyen annesi, "Bugüne kadar yaptığın en uzun kule bu," demiş ve tebrik etmiş. Sonra da ikisi beraber afiyetle kahvaltı yapmışlar. Fish Oly annesine öfkesini kendi kendine nasıl geçirdiğini, dünyanın en uzun kulesini nasıl yaptığını anlatmış. Arkadaşlar, filmimizi beğendiniz mi? Fish Oly'nin ve arkadaşlarının maceraları tüm hızıyla devam edecek. Yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.